Bakalım tutabilecek mi?
Ter Stegen.
Ter Stegen.
Kim vuruyor?
Karşısında kim var acaba? Ronaldo. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Yavaş vurdu Ronaldo. Bir daha Ronaldo vuracak. Geliyor. Yine kurtardı Ter Stegen. Aferin.
Bu iş bu.
Şimdi ama kalende değilsin.
Yo, kendime.
Hacı ama oraya atacağım ben de o zaman.
Ya at.
Hacı, Hacı, Hacı.
Ya.
<laughs> Bir daha.
Kaç.
Hacı sol ayakla vuruyor. Ve bu sefer gol attı. Hacı sol ayağıyla gol attı.
Buradan geçti.